S T Endüstri Radyo, KOBİ'lerin radyosu.
Doktor Nadir Çomak ve Hasan Akkaya'nın hazırlayıp sundukları Akıllı Teknolojik Uygulamalar programı başlıyor.
S T Endüstri Radyo'nun kıymetli dinleyicileri, hepinize merhaba. Yeni bir akıllı teknolojik uygulamalar programında daha birlikteyiz. Ben Nadir Çomak.
Ben Hasan Akkaya.
Bugün yine müthiş bir konuyla karşınızdayız. Bugün akıllı fabrikalar konusunu konuşuyoruz. Fabrika üretimi yapıldığı yer, fakat fabrika süreçlerine, yani endüstrinin kuruluş süreçlerine bir göz atmadan bu konuya başlamayalım. Endüstri faaliyetlerinin olabilmesi için belli şartlar var, temel şartlar var. O şartları ifade ettikten sonra bu süreçler akıllı olarak nasıl işliyor? Bu akıllı işleyen süreçlerin sistematiği, arkasındaki algoritma, arkasındaki mantık, yazılım nedir? Dünyada nasıl uygulama örnekleri vardır ve Türkiye'deki son durum nedirle programımız bitecek. Hasan Bey, öncelikle endüstrinin oluşabilmesi için, gerçekleşebilmesi için bir ham maddenin olması gerekiyor.
Evet.
Bir, ham maddenin taşınması gerekiyor fabrikaya, ulaşım gerekli. İşlenmesi için elektrik, enerji gerekli. Enerjinin işlenirken, üretime dönüştürülürken suyla ham maddenin yoğrulması, yıkanması ve işlenmesi gerekiyor. Ham madde üretilirken insan kaynakları lazım. İnsan kaynakları olmazsa bir fabrikanın çalışması mümkün değil. Şimdiye kadar insan kaynakları, klasik endüstri faaliyetleri bu şekilde e, yürüdü ve hala büyük oranda bu şekilde yürüyor. En sonda bir çıktı var, ürün. Yani bir üretim sektörü. Yani bir üretim yapıyor bir fabrika. Fakat üretim yaparken yine ulaşıma ihtiyaç var ve temiz üretim, yani son ürün üretildikten sonra yine ulaşım, yine insan kaynaklı, kaynakları e, paketlenme ve pazarlara ulaştırılması. Fakat bir çıktı daha var fabrikada, atık çıktıları var. Katı atıklar ve sıvı atıklar olmak üzere ikiye ayrılabilir. Şimdi bu süreçlerde akıllı fabrikalar dediğimizde bu süreçleri nasıl anlamamız, nasıl yönetmemiz gerekiyor? E, nesnelerin interneti, robotik teknolojiler, sensör teknolojileri insan kaynaklarına nasıl kolaylık sağlıyor? Üretim süreçleri nasıl hızlanıyor? Ve akıllı fabrika demek tam anlamıyla nedir sorusuyla başlayalım.
Evet, akıllı fabrikalar bilgi ve iletişim çağının teknolojinin ilerlemesiyle günümüze kadar gelişen süreçlerin neticesi aslında. Yani akıllı fabrikalar, hani diyoruz ya akıllı evler, evden uzaktan yönetilebilen sistemler veya akıllı sistemler, işte e, Evin ısıtılması, evin aydınlatılması, evdeki herhangi bir şeyin kullanılması gibi aynı unsurların fabrikada kullanılmasını düşündüğümüz takdirde neden akıllı fabrika olmasın diye düşünmüş birileri. Ve ortaya Smart Factory dediğimiz bir kavram çıkmış. Yani akıllı fabrikalar. Akıllı fabrikaların günümüz teknolojisinde olabilmesi daha önce dediğim gibi bilgi ve iletişim teknolojilerinin gelişmesiyle internet, kablosuz ağlar, sensör teknolojileri, bunlarla beraber gelişen teknolojilerden sonra ortaya çıkan bir kavram.
Bu kavram Ford'un T-model dediğimiz, mass production dediğimiz bant sistemi akıllı fabrikalara girmiyor. Akıllı fabrikalar olarak kastettiğiniz dijital dönüşümle birlikte, Endüstri dört sıfırla birlikte aslında bir digitalization, yani internetin aktif olarak kullanılması, nesnelerin birbiriyle iletişimi kastediliyor değil mi?
Tabii şimdi olay şu, Endüstri dört sıfırdan sonra bazı kriterler çıktı karşımıza. Nesnelerin interneti, birbirine haberleşmesi veya e, simülasyon teknolojilerinin artması, gerçekliği arttırmış sistemler veya sanal gerçeklik sistemleri. Bununla beraber sensör teknolojileri ki daha önceki yayınlarımızda demiştik ki Endüstri dört sıfırın temelinde sensör teknolojileri var. İnternet bu işin omurgası, beyni ise sensörler de duyu organları demiştik.
Çünkü sensör olmazsa algılayamaz, algılayamazsa makineler iletişim kuramaz, iletişim kuramazsa karar veremez, işlem yapamaz.
Evet. Evet, akıllı, akıllı fabrikalardaki ilk akla gelen şey bir okuyucu üzerinden sistemin yönetilmesi. Yani maddelerin I D bilgileri, yani maddeye kimlik bilgilerinin bir şekilde barkodlar veya kare kodlar veyahut da başka bir herhangi bir sensörle robotlara verilmesi ve bu, bu robotların almış olduğu iş emrine bunlara dolum yapması veya ayrıştırması. Buradan yola çıkılarak bir akıllı fabrika düşüncesi ortaya çıkmış. Sonra zamanla artık bir şekilde siparişten sevkiyata kadar olan tüm süreçlerin birbirinize otomatize veyahut da onaylı sistemlerle cihazlara kadar gelen sistemle fabrikanın kendi içerisindeki üretimini yapması arzu edilmiş.
Burada ortaya çıkmasını bahsederken şu detayı atlamamak gerekiyor. Ucuz iş gücü meydan okumasına karşı Uzak Doğu'nun ve Çin'in nüfus artış oranları binde sıfır bir sıfır üçlere kadar düşen ve iş gücü bulamayan Almanya'nın, özellikle yaşlı nüfusu olan Almanya'nın iş gücüne alternatif olarak makinaları akıllı hale getirmesi ve makinalarla, robotik teknolojilerle iş gücünü kapatması ve rekabet e, avantajını müthiş bir şekilde artırmasını da ifade edelim. Bir ihtiyaçtan doğuyor. Aslında orada bir zorlama var ve bu zorlama inovasyonu getiriyor. Değil mi?
Evet.
Bu da enteresan. Göz ardı etmemek gerekiyor.
Tabii bu akıllı fabrikalarda aslında insana bütünleşik bir sistem. İnsan nerede devreye giriyor? Problem olduğu zaman problemi çözme kısmında devreye giriyor. Yoksa makineler problem çözmüyor. Yani makineler vermiş olduğunuz görevi yapıyor. Ee, insanlar kontrol mekanizması. Makine yapmış olduğu işin problem oluştuğu yerde kontrol mekanizması haline geliyor. Şimdi fabrikaların otomasyon sistemi içerisinde Bir de günümüzün teknolojisinde bir sözcük veya tümce daha var. Otomasyon teknolojileri. Otomasyon teknolojileri ile akıllı fabrikaları birbirine karıştırmamak gerekiyor. Otomasyon teknolojileri akıllı fabrikaların bir alt kısmı. Bir yerde bir cihazla bir cihaz arasında veya bir yazılımla bir bilgisayar arasında veya da bir uygulanan bir robot arasındaki bir iletişime otomasyon yapabilirsiniz.
Yani burada açacak olursak otomasyon sistemleri zaten devam eden bir endüstriyel süreçti. Makineler tanımlanmış görevi otomatik olarak yapıyordu. Fakat internetle iletişim, makinelerin konuşması, nesnelerin interneti ile bir üst seviyeye çıktı şeklinde mi anlayacağız?
Evet, yani üst seviye çıktı, yeni kriterler geldi, yeni modeller geldi, yeni iş tarzları geldiği için dediniz ya dijitalleşme kavramı geldi.
Evet.
Dolayısıyla bu kavramla beraber yeni teknoloji gücüyle biz fabrikamızı akıllı hale getirmeye çalışıyoruz. Yani otomasyonun gücüne ekstra bilgiler ekleyerek tam bütünleşik bir dijital dönüşüm olan bir fabrikayı arz ediyoruz. Tabii ki bunların hepsi bir nedir? Arzu. Yani bunları istiyoruz ve basamak basamak yapılıyor şu anda.
Akıllı fabrikalar fikrinin arkasında daha iyi anlaşılması için açıyorum. İnsansız fabrikalar mı var? Minimum insan kaynağıyla yürüyen bir akıllı fabrika mı var? İnsanı vazgeçilmez yapamıyoruz. Orada bir insan faktörü kontrol ve yönetim kademesinde olacak. Yani yapay zeka ile bir de öğrenmenin makineler tarafından gerçekleşme süreci var. Yani işlem frekansına göre binlerce yapılan işlemden sonra kendini reorganize etmesi, upgrade etmesi, update etmesi ve o süreci güncellemesi süreci var.
Evet. Evet.
Yani burada insan kaynağını nihayetinde şu anda devreden çıkarmamız mümkün değil.
Kesinlikle zaten Endüstri dört sıfır kuramında veya akıllı fabrikaların altyapısında teknoloji insan işbirliği olması gerekiyor. Çünkü her yerde fabrikanın içerisinde makine veya robotlar problem çözemiyor veya problemlerle alakalı kısımda size öngörü sunamayabilir. Orada insan kesinlikle gerekiyor. Bakın insan o kadar etkili ki hani gerçekliği arttırılmış sistemlerde veya sanal gerçeklik sistemlerinde. Orada yine ne yapıyor insan? Kendi elini modellenmiş bir sistemle kendisinin kullandığı bir joystick veya da bir yapıyla yine kendisi, kendisi makine üstünde montaj yapıyor.
Entegre oluyor. Montaj yapıyor.
Ama yine arka tarafta yine insan var, el işçiliği var.
O zaman kolaboratif robotlar, yani insanla işbirliği yapan, insanla entegre olan robotlara geldik. Yani bir akıllı smart teknolojiler var, akıllı fabrikalar var. Bir de insanla o süreçlerde birlikte süreci yöneten, insanın koluna ve ayağına entegre olmuş sistemler var, benzeyen sistemler var, değil mi?
Evet. Aslında bir şeye baktığınız zaman bir insan, yani el işçiliği kavramı vardı. Yine bir sanal gerçeklik stüdyosunda, ortamında yapılan demo çalışmaları veya gerçekliği arttırmış sistemde yapılan bir montaj çalışmaları sizin el işçiliği kısmını gösteriyor. Burada insan faktörü gözüküyor.
Bir de işin geri planında teknolojinin ilk yaygınlaşmaya başladığı zamandan bugüne kadar gelen bir birikim var. Bu birikimle beraber son yıllara hızlanan bir ikinci bir birikim var. Bunların yalın hale gelmesi ve tamamen robotik sistemin içerisinde işlenmesi, sensör teknolojisinin yanında e, bunların içerisindeki kart teknolojisinin gelişmesi, yazılımın gelişmesi, yani siz makineye fısıldıyorsunuz, makine sizin işinizi yapıyor.
Yalın üretim derken smart fabrikaları, akıllı fabrikaları yalın üretim olarak mı nitelediniz yoksa yalın kelimesini farklı bir anlamda mı kullandınız burada?
Yalın kelimesi şu, vermiş olduğunuz işin yalın bir şekilde hızlı olarak problemsiz yapılması var.
Hiç karıştırmadan, soru sormadan, tekrar etmeden, yani sade bir şekilde.
Evet. Evet.
Burada hemen programın giriş kısmındaki konuşmama atıfta bulunmak istiyorum. E, ham madde fabrikanın, biraz beyin fırtınası da yapalım.
Evet.
Olması gerekeni de tanımlayalım. Biraz mental tonik etki yapsın, zihin açıcı etki e, yapsın.
Tabii.
E, akıllı arabalar var. Nesnelerin internetiyle çalışan, sürücüsüz çalışan büyük yük kamyonları ham, ham maddeyi getirdiği e, fabrikaya, e, bantlara döktü ve fabrikadan bantlar veya herhangi bir ham madde, bu kereste olabilir, alüminyum ham maddesi olabilir, yarı işlenmiş veya işlenmemiş veya bir meyve sebze entegre tesisinde paketleme servisi olabilir veya gıda sanayi, herhangi bir şekilde ham madde bantlardan girdi. Akıllı fabrika nasıl çalışıyor? Yani burada bantlardan insan olmadan akıllı fabrika bu ham maddeyi alıp üretim bantlarında ilerletebiliyor mu? Sunabiliyor mu? Tanıyabiliyor mu? Ve yönlendirebiliyor mu?
Bir defa akıllı fabrikanın ürünleri tanıyabilmesi için ürünün bir I D dediğimiz kimlik kartı olması gerekiyor. Yani bunu sizin bir şekilde makineye tanıtmanız gerekiyor. Makine bunu nasıl okuyacaktır? Bir çip vasıtasıyla veya bir kare kodla veya da bir barkodla okuyacaktır. Eğer siz burada makineye vermiş olduğunuz ürünün ismini okutabilirseniz ve makineye de arka plandan bunu geldiği zaman şunu yap veya bu olduğu zaman şu şekilde hareket et diye bilgi vermişseniz makine onu alıp yapıyor.
Yani yazılım yine gerekli.
Kesinlikle.
Ham madde girdiğinde, giriş yapılırken bu I D kodunu ve R F I D kodunu, barkod sistemini yazılıma yükledik. O renginden, kokusundan, şeklinden tanıdı. Bunu akıllı makine mi yapıştıracak bu R F I D kodunu, barkodu, yoksa, yoksa bir insan mı yapıştıracak?
Yani etiketleme işini bir robot da yapabilir, bir makine de yapabilir, insan da yapabilir.
Etiketleme işini.
Bunun spesifik olan yerleri var. Hani bir seri üretimde bunu bir makinenin işi bu. Bir makine yapabilir. Fakat spesifik üretimlerde bunu insan desteğiyle makine yapmak gerekiyor.
O insan desteği dediğimiz arkasında bir yazılım var, bir algoritma var, bir tanımlama var.
Evet.
Yine insan kaynağını göz ardı edemiyoruz ve işin dışına atamıyoruz. O yazılım robotik teknolojilere, sensörlere kodlandığı zaman, tanımlandığı zaman o ham maddeyi tanıyıp içeriye alıyor.
Evet.
İçeriye aldıktan sonra dağıtıyor mu süreçlerde?
Tabii.
İmalat sürecinde dağıtıyor. Yarı işlenen maddeyi, ham maddeyi yarı mamul hale geldiği zaman alıyor. Tekrar bir sonraki sürece gönderiyor. Yani proses devam ediyor. Süreç devam ediyor. Adım adım devam ediyor.
Evet. Yani prosesin devam etmesi için e, biz önceden ne yapıyoruz? Bu analiz yapıyoruz. Analize göre proses süreçlerini e, yazılımsal bir şekilde cihazlara yüklüyoruz. Robotlara veyahut da bir akıllı makineye yüklüyoruz. Yükledikten sonra karşımıza artık ne geliyor? Tanımlı olan bir veri çıkıyor karşımıza. Bu veriye karşı bir ürün. Bu ürünün artık proseslerine tabii.
Bir tanımı var, bir adı var. Makine tanıyor onu.
Evet, artı bir de prosesler tanımlı. Aslında akıllı fabrikalar şöyle demek lazım. Yani sürecin hızlandırıldığı, hatanın minimize edildiği, edildiği tabii
Bu çok önemli. Sürecin hızlandırıldığı, insan hatasının ortadan kaldırıldığı, ihmallerin ortadan kaldırıldığı.
minima, minimize tabii kaldırıldı veya minimize edildi ve bununla beraber de bütün süreçlerin artısı eksisi içerisinde problem olan taraflara çözümlendiği. E, dolayısıyla giriş ve çıkış arasında artık ezbere bildiğiniz bir sistemin çalışması demek yani. Çünkü niye? E, bütün süreçleri kontrol etmişsiniz, bütün süreçleri yaşamışsınız, bütün süreçleri çözmüşsünüz ve burada artık görevler de tanımlı da belli, roller de belli. İnsanın rolü belli olduğu gibi makinenin rolleri de belli oluyor ve nihayetinde siz e, yüzlerce bilgisayardan oluşan bir ağ içerisinde bir fabrikada çok hızlı sistemi yönetebiliyorsunuz ve çok hızlı giriş ve çıkış arasındaki süreci yavaşlatabiliyorsunuz.
Sıfır hata diyebilir miyiz?
Sıfır hata, tabii sıfır hata için niyetleniyoruz. Yani sıfır hata olması için düşüncelerimiz var. O yönde çalışmalar yapıyoruz ama e, tabii ki bazen bir problem olabilir. Proses içerisinde veriden kaynaklanan bir problem veya bir okumadan kaynaklanan veya bir sensörden kaynaklanan tabii ki bir problem olacak.
Her zaman olabilir. Yani sensörün orada etiketi, barkod sistemini okumaz, oraya bir engel gelir, farklı enerji kesintileri olabilir, yazılımsal hatalar olabilir, sistem çökebilir, her zaman olabilir.
Evet.
Fakat insanla kıyaslamak için söylüyorum, İnsan faktörüne göre hata daha az diyebilir miyiz kesin?
Tabii daha az kesinlikle.
Kesinlikle. Neden? Bir, bir sistem işliyor, bir otomasyon sistemi işliyor, akıllı bir e, sistem işliyor. Peki burada hataların belirlenmesi ve geri bildirim alma noktasında İlla biz onun başına bir insan mı dikmemiz lazım? Ee, bir kuleden bakıp da burada ışık söndü, burada sistem kesildi, burada ham madde bitti, burada su gelmiyor, enerji kesintisi var, atıklar gönderilmiyor, paketleme sistemi durdu, ham madde durdu gibisinden bir insan kaynağına ihtiyaç var mı? Bunu da bir sensör vasıtasıyla geri bildirim yapıp süreçteki hata oranını gözlemleyebilir miyiz? Geri bildirimler alabilir miyiz aynı anında?
Burada bir insana göre makinenin size geri bildirim vermesi daha hassas.
Yani siz şu kadar birime gelene kadar bana bildirim ver dediğinizde makine o sözü tutuyor. Hemen size gelin.
Yani insan gözünü kırparken o hatayı görmeyebilir.
Evet.
Gözünü kapatırken, esnerken, arkadaşıyla konuşurken veya etrafı seyrederken. Fakat makine affetmez.
Aynen.
Makine çalışıyorsa görür.
Evet.
İnternet varsa, internette sıkıntı yoksa görür. O zaman hata payını azaltır.
Evet. Aslında şöyle düşünmek lazım. Akıllı fabrikalardan önce akıllı insanlar diyoruz ya, insanın özelliği diğer dünyada yaşayan varlıkların yanında akıl. Akıllı insandaki neler var? Akıllı bir göz var. Görme şey, mükemmel bir görme. Duyma var ve konuşma var. Bunlarla alakalı biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki gördüğüm şeyi tarif edebilirsen o senindir. Yani bilir, bilgin vardır. Akıllı fabrikalardaki bütün sensörler de tarif edilebilen veriler varsa onun sonucunda mantıklı ve doğru sonuçlar alabilirsiniz.
Bu akıllı insan konusundan, insana benzeyen duygulardan bahsedeceğiz. Programımızın birinci kısmını, bölümünü bitiriyoruz. Kıymetli dinleyiciler, Akıllı Teknolojik Uygulamalar programımızla ikinci bölümde görüşeceğiz.